Gönüllülük. Bir bahçeye giremezsen durup seyran eyleme. Bir gönül yapamazsan yıkıp viran eyleme. Yunus Emre. Gönüllülük bir insanın kendisi ve ailesi dışındaki insanlar için hiçbir menfaat ve karşılık gözetmeksizin bizatihi kendi gönül rızası ile inisiyatif alması, maddi ve manevi birikimini seferber etmesidir. Seferber ettiği bu birikim, zaman, enerji, bilgi, beceri gibi farklı alanlarda edinilmiş maddi manevi birikimler olabilir. Burada önemli noktalardan biri gerçekleştirilen eylemin özgür iradeyle yani gönüllü olarak yapılması, diğeri ise başkasının yararına olmasıdır. İnsan hayatını değerli ve anlamlı kılan en önemli davranışlardan biri hiç şüphesiz gönüllü olarak yapılmış hayırlı davranışlardır. Gönüllülük ile ilgili hususları detaylandırmadan önce gönül kavramı ile ilgili bazı hususlara değinmek gerekir. Farsça dil, Arapça kalp kavramları ile karşılanan gönül, insanın manevi varlığı, moral gücü, sevgi, nefret, inanç, iyi, kötü, bütün duygularını ifade eden bir terimdir. Batı dillerinde tam karşılığı olmayan ve doğuya ait bir kavram olan gönül, daha çok akıl ile mukayese edilerek anlatılır. Batı kültürü aklı ön plana çıkarırken Doğu kültürü gönüle endeksli bir görünüm sergiler. Doğu kültüründe gönül, yere ve göğe sığmayan ilahi tecelli ve tezahürlerin barındığı ve sığdığı yer olarak bilindiği için bütün değerlerin üstünde kabul edilir. Allah'ın Rahman ismiyle gönül arasında münasebet vardır. Rahman, kalp yufkalığıdır. Gönül de yaygın olarak rahmet ve yumuşaklılık anlamlarında kullanılır. Bu durum gönülde Rahman isminin tecellisi bulunduğunu gösterir. İmanın ve küfrün merkezi kalptir. Kalp iman nuru ile dolduğunda gönül, inkara ve küfre yöneldiğinde ise nefistir. Gönül ulviyete, nefis süfliyete yönelir. Bir insanın sevgi ve merhametle işi olmamışsa kalbi boşuna atmış demektir. Bunun ötesinde sonsuz sevgi ve merhamet sahibi olan Rabbini de tanımamış demektir. O insan yaşamıştır ancak var olmamıştır. Büyük hakikatten nasipsiz kalmış, ondan habersizce sadece soluk alıp vermiştir. Hayatın gerçek anlamını kavrayamamış ve künhüne varamamıştır. Dünyayı kurtarmaya çalışırken içindeki ana kaynağı unutmuş ve çoraklaşmıştır. Gönül kavramı Kur'an-ı Kerim'de doğrudan yüz otuz iki, dolaylı olarak da yüz doksan iki ayette geçmektedir. Bu ayetlerden Enfal suresinin ikinci ayetinde müminler o kimselerdir ki Allah'ın adı anıldığında yürekleri titrer. Kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda bu onların imanlarını artırır. Onlar yalnızca Rablerine güvenirler buyurulmaktadır. Kalbi hayatın gerçekleşebilmesi için insanın çamur tarafına his, arzu, şehvet, hırs, Allah'ın kendinden üflediği ruhunun galip gelmesi gerekir. Maddenin sınırlarını aşabilmenin yolu ruhun tahtı olan gönülden geçer. İnsan arzularını yani bedensel isteklerini kontrol edebildiği oranda özgürleşir. Bu özgürlük içten dışa doğru halka halka yayılır. Ortak insani değerlerin örselenmesine karşı durabilenler ancak kendi içinde özgürlüğü yakalamış insanlardır. Bu da dış kabuktan, donanımdan ziyade özün hamlıktan kurtulmasıyla mümkündür.